Bugün ulusal bir haber kanalı IŞİD'in Türkiye sorumlusu şeklinde Halis Bayancuk hocamız hakkında haber yapabiliyor. Aynı ulusal haber kanalı hemen beş gün sonra bir Mayıs iki bin on sekiz tarihinde El-Kaide'nin Türkiye sorumlusu içerikli tekrardan haber yayınlamış bulunuyor. beş gün önce IŞİD sorumlusu derken beş gün sonrasında El kaide sorumlusu diyor.
Ama mesela en çok dikkatimi çeken, bana en garip gelen şeylerden bir tanesi Halis Bayancuk hem El-Kaide'nin hem de IŞİD'in e, Türkiye sorumlusu olmaktan suçlanıyor.
İlk ikisinde El kaide Türkiye liderliği, son operasyonda ise IŞİD Türkiye liderliği gerekçesiyle tutuklanmıştı.
Hiç kimse de medya camiasından çıkıp da sizin bu söylemiş olduğunuz iki örgüt birbirleriyle savaşan, birbirlerinin kanını döken iki gruptan ibarettir.
Nasıl oluyor da Halis Bayancuk hem El-Kaide'nin hem IŞİD'in e, sorumlusu olabiliyor?
Birinde El-Kaide'nin Türkiye sorumlusu olarak, diğerinde ise IŞİD'e eleman e, kazandırmakla suçlandığını belirtti ve iki örgütün birbiriyle savaştığını, birbirine düşman olduğunun altını çizdi Bayancuk.
Birbirine zıt, birbiriyle problemli iki yapıya müntesipliği bir kişiye ya da bir oluşuma efendim isnat edebiliyor. Oradan dolayı yargılayabiliyor.
E, IŞİD'in e, listesinde, terör listesinde ölümle baş başa kalan bir insanın aynı örgütte olması söz konusu değildir.
IŞİD yanlılarının Halis Bayancuk'a yönelik e, olumsuz görüşleri olduğu, hatta e, kendi aralarındaki yazışmalarda kafir olarak ilan edip öldürülmesine yönelik e, beyanatları olduğunu istihbarat raporlarından öğreniyoruz biz de. Hani bunlar varken e, örgüt yöneticiliği olarak suçlanması biraz tuhaf oluyor.
IŞİD dediniz aynı zamanda El kaide. Tamam, inceleyelim bakalım. Belki de öyledir yani. Ne yaptık? Silah var mı? Yok. Şiddet var mı? Yok. Örgütsel bir doküman var mı? Yok. Örgüt propagandası var mı? Yok. Bir örgüt lideri olarak talimat verip suikast, sabotaj, kundaklama var mı? Yok.
üç hafta yakın dosyaları inceledim. Bir taraftan da medyadaki haberlere baktım. Şimdi medyada işte şu kadar bomba bulundu, şu kadar silah bulundu türünden haberler yapılmış. Ama dosyaların hiçbirinde bomba falan yok. Yani böyle e, silah, mühimmat şeyleri falan e, yok.
Bir operasyon yaşadık. Bu operasyonda polis evlerimizi bastı. Haberlere çıkan saat on bir veya on iki gibi, operasyon sabah beşte olmuş. Saat on ikide haberleri söylüyorum. El-Kaide'nin Türkiye sorumlusu yakalandı. beş yüz kilo patlayıcı yakalattılar. Şu kadar uzun namlulu silah çıktı. Örgütsel doküman çıktı. Bunlar basının yaptığı şeyler. Biz bunu habercilere sorduğumuzda diyorlar ki polis, polis muhabirine bu bilgiyi geçer. Muhabir de kanala bu bilgiyi geçer. Biz de bunu yayınlarız. Oysa normalde gerek İslam'a göre olsun, gerek evrensel ahlak ilkelerine göre olsun en çirkin şey yalan söylemektir.
Kendisine siyasetçi denilen bir şahıs meclise çıkarak Halis Bayancuk hocamızın resmini eline alarak Bu kişiye yapılan operasyonlarda silah, mühimmat, patlamaya hazır bombalı bir araç yakalanmıştır şeklinde yüzü kızarmadan yalan söyleyebiliyor.
Yapılan operasyonlarda evinden çıkan silah, mühimmat, patlamaya hazır halde tutulan bir araba.
Hiç kimse de kalkıp demiyor ki sizin söyledikleriniz doğruysa neden Halis Bayancuk'a yapılan operasyonlar sonrasında dosyasında tek bir çakı dahi yakalandığı yazmıyor?
Mahkeme dosyalarını okuyoruz. Tutarsız, tutarsız, ispat yok, olay yok, delil yok, olay yok.
Söylemi yok, eylemi de yok. Suç sayılacak hiçbir eylemi olmadığından dolayı şimdiye kadar yapılan yargılamalar kesinlikle hatalıdır.
İddiaların temeli, temeli aslında yaptığı konuşmalar. Yani düşünce açıklamalarına dayanan konuşmalar. O kendi düşünce açıklamalarını açıklarken iddianamede de bunlar suç unsuru olarak yer alıyor. Bahsettiğiniz şekilde hiyerarşik yapı, diğer eylemlerle ilişkilendirilme hiçbir şekilde iddianamelerde söz konusu değil. Zaten siz de incelediğiniz için gördünüz.
Sorun şu, yaşamış olduğu din ve insanlara anlatmış olduğu din şu anda mevcut sisteme aykırı, mevcut e, anayasal düzene aykırı olduğundan dolayı hocamız şu anda sanki suçluymuş gibi e, lanse edilmekte. Oysa anlatmış oldukları tamamen e, fikir özgürlüğü demiş oldukları şeyin içerisine dahil olmakta. Lakin herkes düşünebilir, sen düşünemezsin dediklerinden dolayı Halis hocamız da şu anda bu tarz sıkıntılara maruz kalmakta diyebilirim.